Gelecek yere bu da geliyor.
Bu kötü felaketten sonra bu evimize ev çıktı. O haberi aldık. Çok mutlu olduk. Evimizi yeni yapmıştık. Bir hafta oturma nasip etti. Şimdi de bu evimiz çıktı. Allah hepsinden razı olsun. Yapan da gönderen de herkesten. Bu kötü felaket bir daha yaşanmasın isterim ki. Büyük şehirlerimize de vurmasın. Zaten 4 ilim, 10 ilimiz mahvoldu. Kayıplarımız var. 18-20 tane bizim bu köyde kaybımız var. Benim memleketim de Elbistan. Orada da kayıplarımız var. Yani bütün insanları hepimiz birbirimizdik de. Bir daha da yaşatmasın. Başka ne diyebilirim oğlum? Cumhurbaşkanımıza ne diyebilirim ki? Allah razı olsun diyeceğim. Teşekkür ederiz diyeceğim. Başka ne diyeyim? Herkesten. Allah herkesin bize kim yardımcı olduysa gönderen de sağ olsun, göndermeyen de sağ olsun. Güzel, Allah herkese nasip etsin.
Evimiz güzel, Allah razı olsun yavrum, yapana çatana.
Bütün herkes bu.
Neler söyleyeyim, yapanı normalde Allah gönlüne göre versin. Darısı da kalanlarımız olsun. Darısı da kalanlarımız olsun. Gelecek olan köydeki eş ve dostlarımıza, akrabalarımıza olsun.
Geldi mi?